Türkiye savunma teknolojileriyle İspanya'daki fuarda dikkat çekti. TCG Anadolu'dan havalanan TB3 atış testini başarıyla gerçekleştirdi. Güney Kore F-35'i iptal edip SİHA'lara yöneliyor. Fransa 2028'de robot askerlerle cepheye inmeyi planlıyor. Suudi Arabistan'ın NEOM projesi hava durumunu etkileyebilir. Hayvan duygularını insan diline çeviren yapay zeka geliştirildi. Çinli şirketin robotu fabrikada kontrolden çıktı. Bilim ve teknoloji dünyasında bu hafta yine ilginç gelişmeler yaşandı. Hazırsanız gelin birlikte haftanın en çarpıcı gelişmelerine yakından bakalım. İspanya'nın başkenti Madrid'deki Uluslararası Savunma ve Güvenlik Fuarı 2025'te Türkiye ilk kez milli katılımla 32 firmayla yer aldı. Savunma Bakan Yardımcıları Musa Heybet ve Şuay Alpay, ayrıca Muharip Hava Kuvveti Komutanı Orgeneral İsmail Güneykaya ve Ankara Valisi Vasip Şahin de fuara katılarak Türk firmalarına destek verdi. Heybet, Türkiye'nin savunma sanayindeki gücünü ve dünyaya açılma kararlılığını vurguladı. Deniz Kurdu 2025 tatbikatı kapsamında TCG Anadolu gemisinden havalanan Bayraktar TB3 SİHA'lar, Aselsan'ın geliştirdiği sistemler ve yerli mühimmat üreticisi Roketsan'ın füzeleriyle atış yaparak hedefleri tam isabetle vurdu. Bu ilk kez bir kısa pistli gemiden havalanan SİHA ile gerçekleştirilen atış oldu. Tatbikatın ardından görevlerini tamamlayan SİHA'lar tekrar TCG Anadolu'ya iniş yaptı. Bu başarı yerli savunma teknolojilerinin gücünü bir kez daha gözler önüne serdi. Güney Kore donanma stratejisinde önemli bir değişiklik yaparak daha önce planladığı hafif uçak gemisi projesini iptal etti ve bunun yerine gelişmiş insansız hava araçlarıyla donatılacak çok amaçlı bir komando gemisi inşa etmeye karar verdi. Çok amaçlı insansız ve insanlı entegre komando gemisi adı verilen yeni gemi 30 bin ton deplasmana sahip olacak. Bu gemi F-35B uçakları yerine muharip insansız hava araçları, gezici mühimmatlar ve keşif dronları taşıyacak. Sınırlı sayıda insanlı platform, özellikle amfibi operasyonlar için helikopterler de gemide bulunacak. Yapay zeka ve robotik alanındaki hızlı gelişmeler robot ordularının gerçeğe dönüşmesini hızlandırıyor. ABD ve Çin'in ardından Fransa da kendi robot ordusunu kurmak için somut adımlar atmaya başladı. Fransa ordusu 2028 yılına kadar cepheye robot askerler sürmeyi planladıklarını açıkladı. Askeri alanda robot teknolojisinin kullanımı, gelecekte pek çok ülkenin savunma stratejilerinin önemli bir parçası olması bekleniyor.
Suudi Arabistan'ın devasa NEOM projesi bölgedeki hava durumunu da etkileyebilir. Şu ana kadar 50 milyar dolardan fazla yatırım yapılan projeye toplamda 8,8 trilyon dolar harcanması bekleniyor. Uzmanlar NEOM'un çevresel etkilerinin bölgedeki hava sistemlerini olumsuz yönde değiştirebileceğini belirtiyor. Projeyle birlikte yağış düzenlerinde değişiklikler, daha yoğun kum fırtınaları ve rüzgarların şiddetlenmesi gibi risklerin ortaya çıkabileceği ifade edildi. Bir teknoloji şirketi hayvanların duygularını insan diline çeviren bir yapay zeka sistemi geliştirdi. Sistem hayvanların çıkardığı sesler, sergilediği davranışlar ve fizyolojik tepkilerini analiz ederek duygusal durumlarını belirlemeye çalışıyor. Elde edilen veriler makine öğrenmesi, derin öğrenme ve doğal dil işleme teknolojileriyle insan diline çevriliyor. Hayvan sahipleri evcil hayvanlarıyla daha iyi iletişim kurma umuduyla projeye destek verirken bazıları ise teknolojinin uygulanabilirliği konusunda temkinli yaklaşıyor. Çinli teknoloji şirketinin H1 model insansız robotu bir fabrikada kontrolden çıkarak işçilere saldırı noktasına geldi. Sosyal medyada hızla yayılan videoda iki işçi robotla yakın çalışırken bir anda robotun kollarını savurduğu ve dengesiz şekilde yürüdüğü görülüyor. İşçilerden biri son anda geri çekilirken diğeri robotun kayışını tutarak müdahale etmeye çalışıyor. Neyse ki olayda kimse yaralanmazken bu durum insansız robotların potansiyel risklerini gözler önüne serdi. Bu söz konusu şirketin robotlarının insanlarla etkileşimde yaşadığı ilk problem değil. Şubat ayında Çin'deki bir kış festivalinde benzer şekilde bir robotun izleyicilere doğru ani hareket yapması güvenlik endişelerine yol açmıştı. Bu hafta bilim ve teknoloji dünyasında yaşanan gelişmeler bu şekildeydi. Yeni gelişmelerle görüşmek üzere.